Hakan abi sen gençken nerenle oynardın vücudunla?
Nasıl seçiyorsun bunları sen? Veya seç, seçmeden önce ne içiyorsun?
Onu da boş ver. Nasıl soruyorsun sen bunları? <laughs> Ondan istiyorsun değil mi?
Ne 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 kullanıyorsun? Ne içiyorsun ya? Ne içiyorsun?
Ya biz bulduk arkadaş ya. Yani biz bulduk, onunla bulduk. Yani herke, herkesin bütün şeyi.
Müthişsin ya.
Ha, oynuyormuş abi.
Vallahi müthişsin ya.
Gösterin. Gösterin. Yalan mı söylüyoruz? Buyurun.
Müthişsin ya.
Buyurun efendim. Ne bu abi? Ha?
Aa, güzel.
Ne bu abi?
Baba
Ya var bu,
<laughs>
tebrik ediyorum.
bunu acaba koymazlar mı diye düşünüyordum var ya, böyle bir şey olmaz.
Tebrik ederim ya.
Abi bana sallıyordu ya.
Ne oldu?
Bana sallıyordu deminden beri diyordu ki.
Ya var ya.
Ya sen yıllarca izlediğim adam nasıl ya? Ya abi ne yapıyorsun? Kalk abiciğim burada kalk.
Programa gelirken var ya. Acaba koyarlar mı koymazlar mı?
Yani...
İnşallah koymazlar falan diye dua ediyorum, biliyor musun?
O gerçek mi?
Abi albümü yeni çıkmış.
Maalesef.
O gerçek saç mı?
Ya müthiş ya.
Photoshop gibi duruyor.
Ya böyle bir şey yok ya.
Zaten bana bana programdan sonra dediler ki ya baba sen peruk mu taktın o akşam, ne yaptın falan dediler yani, tamam
Abi bu gerçek mi hakikaten? Neydi bu haller yani?
Ya abi.
mı? Bu e, tavsiye ediyorum. Uzun yıllar eğer gittikleri bu kuaför varsa ona inanıp da böyle işlere girmesinler abi.
<laughs> Güvenmesinler yani.
Ben öyle bir kere bir hata yaptım. Bu da onun sonucu. Hani hep şey vardır ya, bilmiyorum tabii. Kıvırcık saçlı olanların hep böyle düz saçlı olma isteği vardır veya düz saçlı.
Bir düz olsun değil mi?
Ben maalesef böyle bir hataya gittim. O gün de yok yok.
Perma mı diyorlar, ne diyorlar?
Ben o dönem yok yok ya şimdi anlatayım.
Peki finalde ayna falan yok muydu? Göstermediler mi abi?
Zaten aynaya baktığı zaman yani.
Şimdi o dönem
Baba ya.
bak anlatayım abi.
Şurada bir şey var ama o fotoğrafı bir daha verelim abi.
O, onu anlatacağım anlatacağım.
Perçem var burada.
Evet abi burada bir şey var.
Ne yaptın lan sen diye bir bakış o.
İşi, işi ben daha kötü hale getirdim.
Tanıyamıyor.
Fotoğrafı bir verelim lütfen ya.
Fotoğrafı bir kere daha görelim, üzerine anlatın lütfen.
Bence kork.
Evet
Bu arada evet,
Şimdi o dönem saç...
abi bak. Bak bak.
fotoğrafları izle.
Ya şuna bak lan, ne yaptın diyor ya.
Evet, evet. Lütfen.
Ne yaptın, bu ben miyim?
Dinliyoruz Hakan Ünsal, buyurun. Buyurun.
Şimdi o dönem saçları uzatmıştım ama kıvırcık ya. Dedi ki kuaför, ya abi dedi bunu dedi hani şey yapalım.
Hı
<laughs> Fönleyelim.
Ee, neden? Fön, heh, bravo. <laughs> Fönleyelim falan.
Fönleyelim evet.
Şimdi ben gittim programa, bir on on beş dakika var. Aynada kendime baktım. Allah dedim, ben böyle çıkarsam dedim. Dedim perişan olurum. Artık son birkaç dakikalık gittim şeye, lavaboya, artık suyla düzeltmeye çalışıyorum.
<laughs> Bu sulu hali.
Bu düzeltmiş hali tabii.
Tabii tabii yani var ya.
Su yemiş hali bu.
Orijinali nasıldı acaba?
Onu görmesek daha iyi olur.
Ya o ona <laughs> o kadarını bulamadık, çok istedik.
Baba o, o,
<laughs>
Ya bu bu son anda bu iyi hale ha.
o, onu kendim yaptım.
Yani bu son rötuşlarla bu hale getirebildim.
Zaten gözler de öyle yırtmış olabilir miyim diye bakıyor baksana.
Ya bir de fönden sonra herhalde sprey falan da sıkmış. O kadar sert ki düzelmiyor. Su falan şey yapıyorum, düzeltmeye çalışıyorum falan. Son anda bu hale çevirdim ama bu evet maalesef.
Abi büyük geçmiş olsun. Çünkü biz
Evet,
Benden daha betermiş
hani
teşekkür ederim.
abi ya.
ge-
Benim
Abi
genelde
görüntüm.
bir de
hanımefendiler biliyorsunuz
Türkiye,
bakışlara
hani böyle
Türkiye büyük bir badire
baksana benim.
Özge'ye soralım hangisi daha iyi?
atlatmış.
Benim o eski hal doksan sekiz halimi bu mu daha iyi? Hangisi?
İkisi eşit bence yani.
İkisi. <laughs>
O da güzelmiş.
Sarı ceket ya. Sarı cekette
Sarı
Değil mi?
kal.
ceketli.
Ben modayla alakam oldu.
Ne diyorsunuz?
Ben ceketten girdim direkt yani.
Evet. Ne diyorsunuz? Yani e, Hakan Bey'in saçları ve sarı ceket.
Olmaz. Kapışır. O perçemle,
Yıl doksan sekiz.
Per
O
perçemle ceket kapışır
Perçe.
zaman şöyle
yani.
Bak.
olur mu? Ersin'in ceketine benim saçı koyalım.
Ay ya.
<laughs> Yıkılır abi. O
Muhteşem,
Süper olur var ya.
tamam.
muhteşem bir karakter olur o zaman.
Abi ya bu montajı.
Gerçekten şahane bir karakter çıkar ortaya.
Ey Allah'ım ya. Peki.
Oy.
Allah var ya.
Mesut abi tebrikler ama vallahi çok büyüksün
Abi ne bileyim
Çok güldük ama ya.
ya.
bulduk.
Ola, olağanüstü hazırlık, hazırlıklar, ufuk.
Bulduk çıkardık. Fazla da gülmeyin. Herkesin herkesin bir
Harika, süper ya.
Her an gelebilir.
düşüşü ama sen böyle güldün değil mi?
İkiniz varsınız sırada.
Güldün. Bir de demin ne konuşuyordun cak cak? İşte ben dışarıda neysem içeride de oyum, işte e, ekranda da oyum falan filan.
Ne, ne, ne yaptım ben?
Peki sevgili seyirciler, dışarıdaki halini merak ediyor musunuz? Amacını soralım arkadaşım, buyurun. Senin de var elimizde fotoğrafın. Var bak.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Ne, ne?
<laughs> Sarı motor gazı.
Düşünüyor nerede?
Ne abi bu?
Allah kahretmesin ya.
Ha böyle misin sen şimdi dışarıda? Ne buradaki amacın?
Amacın ne ya? Başlık şekil.
Abi bu ne? Sibop mu üflüyorsun orada?
<laughs> Ya buldun mu şu babu?
Özellikle mi kestim çıkardım bunu?
Ne keseceğim çıkartacağım ya, durumun aynısı işte. Giriyorsun Sarıyer sahili mi, neresi orası?
Kol, şu koldaki ne? Koldaki.
Peki kaç yaşında adamsın sen? Yaşın başı. Senin yaşındakiler şimdi şu an neler yapıyor bilmiyorum. Utanmıyor musun? Aynı yaştayız. Bunu, bunu buraya koymaya, böyle arkadaşını böyle rezil etmeye.
Abi nedir bu hal ya?
Maskeli.
Ha maskeli diyorsun yani.
Maskeli beşler.
Yoksa bu değildir yani senin denize girme şeklin.
Elbette ki bu değil.
Ha.
Orada rol o.
Öyle mi? Peki <laughs> rol o diyorsun.
Yalnız, yalnız nasıl bir donduğumu hatırlamam yani. Kışın çektik ya biz onu.
Siz dondunuz öyle.
Aralıkta, evet.
Ama harika bir adamsın. Hakikaten göründüğün gibi bir adamsın. Görünmeyen yerlerinde de bir şeyler var. Birazdan onu e, göstereceğiz. Sen de sen de herkese oradan tatlı tatlı aha senin, senin sarı ceketin, aha senin saçların.
Reklama girmiyor mu bu? Bu, bu reklama girmiyor mu bu?
Benim de vardır illaki canım.
Bu, bu.
Ne vardır ya bir bakalım.
Hangimizin hangimizin
Bir bakalım var mı?
Bak, bak,
nesi?
Var mıymış bir
bak, bak.
Vardır.
Özge?
Bak, bak.
Özge'nin Özge'nin güzel bir bakalım amacın nelerinden bir tanesine. Soru bir, bu sen misin? Bir kere bu sen misin abi? Ya evet diyor ya. <laughs> Evet oymuş, oymuş, oymuş.
Bu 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 Form Sante dergisinin e, pilates çekimi.
Bugün bu fotoğrafa iddiaya girdik ya direkt şey yapmadan. Heh.
<laughs>
Abicim ya bunun formu, santesi, pilatesi ne?
Yayınlandı mı bu fotoğraf?
Biz pilates topunu büyük bir şey zannediyorduk.
Sene iki bin bir falan yani. <laughs>
Peki bu ne, nereye geliyor bu? Bel ağrısına, boyun ağrısına.
Yok böyle dansı nasıl kazandım sanıyorsunuz? Buyurun işte bu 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 hareketlerle kazandım.
Bu topla mı kazandın?
<laughs> Yıllar.
Hocam top orada gol olur mu? <laughs>
Ne diyorsun Mesut abi?
Ya.
<laughs>
<laughs> Peki Özge'nin diğer şeyi, diğer fotoğrafını, tamam bu sensin.
Ay.
Bir de amacın ne diye bir e, şeyimiz var.
Bu sen misin amacın?
Fotoğrafımız var seninle ilgili. Bu sensin.
Eve dönemeyeceğiz ama yani ne oldu?
Amacın ne? Peki.
Ha, o da bir evet tamam.
Şimdi ha usta millet et bulamaz kabul. Ama hani eti bulduğu zaman da pişirip yer değil mi?
Lahmacun mu o?
Hanımefendi çiğ et şu anda. Tam ekran
Hocam yalnız
Lahmacun
yapınız efendim.
burada bir şey söyleyeceğim.
mu diyor?
Çiğ et mi
Tam ekran
Hayır
lahmacun mu?
yapın.
çi çiğ eti bırak, ben görünce kolunu yiyor zannettim ya.
Hannibal Lecter kendi kolunu
Evet ya biraz.
Hakikaten yani sanki kolun devamı gibi.
yiyor.
Kolunu kemiriyor bu ıssız adadan döndüğünde, Survivor'dan döndüğünde kız
Ya abi
Hala
kolunu <laughs> yemişti.
evet ya bak.
doğru değil mi? Aynı öyle gözüküyor.
Yani şuradan almış.
Kol...
Sıyırmış. Hannibal Lecter. Şurada bir şey var bak. Ekranda gösterecek olursan bir daha görecek ol.
This is Survivor'da niye oldu başarılı olduğu belli.
<laughs> Kendimden yedim ben. İçeriden yedim Survivor'da. O da bir restoranın çekimiydi.
Nedir böyle?
Çok çok ünlü bir et restoranı, e, yani yurt dışından gelen bir konseptti.
Az pişmiş et seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
İzzet Çapa'nın, sevgili İzzet'in restoranı. Onun tanıtım çekimleriydi o da.
İyi de abi sana niye çiğ et yediriyor İzzet yani?
E, İşte İzzet'in parlak fikirlerinden biri.
<laughs> Parlak fikirlerinden bir tanesi olur.
O hep böyle bir enteresan şeyler yapar. Selam gönderiyorum buradan ona.
Harikaymış. Demek ki her birimizin geçmişinde bir takım çirkin ayrıntılar var.
Selam demişken ben de bizim Özge'nin de çok sevdiği bir arkadaşı Burcu Esmersoy bizi izliyor. Ben de selam göndereyim.
Burcu'yu çok öpüyoruz.
Ha, evet.
Burcu e, yeni diziye başlıyor musun? Biz de başarılar, e, başarılar
E, hayırlı olsun ona.
Evet, hayırlı olsun.
diyoruz. E, üstelik güzel de bir dizi. on yıldır hayatımızda. <clears throat> Sen neredesin ya? Sen neredesin Firuze?
Ben <laughs> ee, en son bir sinema filmimiz vardı işte.
Ha, neredesin Firuze? <laughs> Ya biliyorum sen bir...
Ben tiyatroya yerleştirmeye çalışıyorum şimdi şu an.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Sen dizilere biraz ara vermek istedin anladığım kadarıyla.
Evet. Ara verdim. Evet, ara verdim.
Yani çünkü e, bir yandan da Üstad şimdi çok insanın şeyinde hayatında şöyle bir ayrıntı olmaz. Bu adamın oynadıklarından bulabildiklerimiz. Buraya kadar devam ediyor. Ya baba. Çiçek Taksi tamam yapıştı üzerine.
Eyvallah.
Ee, son oynadığın Kız Annesi. Televizyon dizisi. Kız Annesi nerede oynadı bu?
Evet. Ee, Kanal yedide olması lazım herhalde.
Kanal yedide Kız Annesi. Bir önce Derman, bir önce Emret Komutanım, Sevda Tepesi, Biz Boşanıyoruz.
Misafir oyuncu olarak oynamıştım. Derman, Kanal'da Emret Komutanım, Sevda Tepesi.
Rating Hamdi, Çiçek Taksi, Parça Pinçik, Çiçek Taksi, birinci bu.
Ready Kamcı, Çiçek Taksi, Parça Pinçik. Evet.
Kaç kere çekildi bu Çiçek Taksi?
dört beş kere çekildi o sezon.
Çekildi mi? <laughs> Bayağı bir şey. Sonradan görmeler ilk işin galiba değil mi?
Evet, sonradan görmeler ilk işim.
Vay be abi, doksan dört iki bin on bir ve bir...
Ama ilk önce bütün e, şey, o zaman tabii yoktu, T R T vardı. E, Palyaço Mıstık'la bilir. Küçüktük, yani küçüktüler onlar. Onlar küçük çocuklar. Ay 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 ay.
Sezen Aksu şarkısı gibi oldu. Onlar küçük çocuktular.
Evet, Palyaço Mıstık'la başladım ben.
Öyle mi?
Evet, bir zamanlar
Palyaço.
Palyaço mu?
evet. Ee, şimdi yaşta vermeyelim ama e, normal bu yirmi beş yaşında olanlar falan bilirler. Palyaço Mıstık'ı bilirler. O zamanlar daha çocuklardı onlar. dört beş yaş.
Palyaço Mıstık sen miydin?
Palyaço Mıstık ben.
Ya deminki e, asıl bomba şey dedi ya. Sizin o tatil penceresindeki e, şey gayip dedi.
Gayipten gelen ses.
Evet aynen. Aynen gayip, gayip bizzat Cengiz'in kendisiydi. Niye bıraktın dizileri?
Evet.
Yani daha doğrusu niye ara verme ihtiyacı hissettin?
Ee, bu çünkü hem turneler, iki şeyi bir arada götürmek gerçekten çok zor ama sinema filmi öyle değil.
Hı hı.
Ayarlamaları daha kolay ee, ve kısa sürede çekmek zorundasın. En fazla kırk beş günlük bir zamanı alıyor ama e, boşlukları oluyor.
Hı.
E, şimdi bir <clears throat> turne çalışmasına girdiğin zaman gidiyorsun bir hafta, beş gün çıkıyorsun ve otomatikman ne oluyor? Diziler hem uzun hem de sirkülesi çok e, olan bir yapıya sahip. Tüketilmesi çok kolay bir şey.
Bak şimdi entel entel konuşmaya başladın ya.
Yok, entel entel konuşmuyorum.
Ya bırak uşak git.
Ya mantıkları şeyleri söylüyorum.
Heh.
Ben şimdi <clears throat> e, sinema filmini daha çok seviyorum.
Olan neyse onu diyorsun yani. <laughs> Çok da güzel yapıyorsun.
O yüzden de yerleştirmek amacıyla e, bu tiyatronun bu potansiyelini yerleştirmek amacıyla.
Hiç itirazım yok.
Çünkü bazı şeyleri çok sağlam tutmak gerekiyor. Bir de ben boyumdan büyük bir işe kalkıştım ya. Mesut sorma ya.
Estağfurullah, ne yaptın?
Bir sekseni geçen hangi işe girdin abi? Gözünü seveyim söyle.
Ya sorma ya, sorma ya. Ben bir de bir tiyatro kursu açtım ya.
Tiyatro kursu açtın.
Ver ya. Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Niye böyle özel üniversite açmış kadar <laughs> şey yaptın, hüzünlendin? İyi bir şey.
Aa, yok yok o anlamda değil de yani e, zormuş be.
Zor muymuş?
Zormuş yani.
Zormuş.
Gerçekten çok zormuş altından kalkmak. Tiyatro kurmaktan daha zormuş ya. E, bir de akademisyenle, akademisyen yanla beraber hep doğruyu vermek zorundasın. Çünkü genç beyinler. Yanlış bir yere yönlendirdiğin zaman bittin. Bütün sorumluluk sende.
Ne istiyorlar abi? Şimdi delikanlı gibi sen açmışsın kursu, e, eğitimini de veriyorsun. Bu genç çocuklar dizi oyuncusu olmak istiyorlar yoksa hakikaten tiyatro oyuncusu mu olmak istiyorlar?
Ben direkt gelene söylüyorum. Açık yürekle söylüyorum.
Ne olur?
Velileriyle geliyorlar. Velilerine de söylüyorum. Ders grafiğinde bir düşüş olduğu zaman kapının önüne koyarım bir. Bak bu çok önemli. Burası bir ümit kapısı değildir. Bu tür e, kurs açan yerlerden sakının. Biz sadece temel oyunculuk eğitimini veririz. Geliştirmek isterse genç, bu mikrobu alırsa, geliştirmek isterse akademisyen olarak mutlaka büyüğünü okuması, yani bir üniversiteye veya fakülteye gitmesini çok isteriz.
Hı hı.
Çünkü tiyatro sanatı bir bilim. Bu bilim yanlış olduğu zaman elinde patlar. Darmadağın olur, yanlış ellere gider, harap olur. Ben buna dayanamıyorum. Piyasanın bana öğrettiği şeylerden biri bu. O yüzden de hiçbir gencin harap olmasını, yanlış şeyler öğretilmesini, büyük umutlar vaat edip de yok seni televizyona çıkartacağım, yok seni star yapacağım. Oyunculuk bu kadar kolay bir şey olmadığını bu öğrencilere göstermek istiyorum. Zor.
Hı.
Oyunculuk dediğimiz mefhum gerçekten zor. Futbolculuğun olduğu gibi.
Hı.
Sen ben oturup topun peşinde koşturamayız.
Konuşuyoruz, cakçuk konuşuyoruz. Doğru diyorsun. Hı.
Adamlar bilimini yapmış.
Hı hı.
Bu adam on üç bin tane, on üç bin tane futbolcunun ismini ezbere biliyor. Boru değil.
De böyle. <laughs> Burada hakikaten.
Yani yani sen ne biliyorsun bilmiyorum. Sen devamlı sana davalar açılıyordu. Sen de herhalde <laughs> sen de asli hukuku biliyorsundur, savcıyı biliyorsundur falan.
<laughs> Ben sadece şey, ya hakim biliyorum, savcı biliyorum tabii. Hukuk biliyorum yani, onların kim olduğunu biliyorum. Bir dönem öyle.
Kısacası bu iş gerçekten zormuş yani. O anlamda söylüyorum yani.
Hakikaten çok kolay kolay bir şey değil.
Biz biraz ahlaki yaklaşıyoruz. Ya senin gibi değilim yani. <clears throat>
Ne yaptın abi?
Çok ahlaksızsın.
<laughs> Aa, çok teşekkür ederim ya. Direkt surata çalışınca çok güzel oldu. Tam da bu e, mevzu buraya geldiği için soracağım.